Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve ben hastaneye gidiyorum. Şimdi annemi alacağım. Annemi aldıktan sonra buraya bırakıp bir de Nuras'a mama alıp ben hastaneye gideceğim. Boğazım iyileşmiyor ve daha da kötüye gitti. Sinüzitim arttı ve burnum kanamaya başladı son üç gündür. Bakalım doktor ne diyecek. Zaten çocukluğumdan beri olan bir durumdu da İnşallah ameliyatlık bir durum yoktur. Şöyle bir annemi de aramadım. Ararsam şimdi gelme diyecek çünkü. Mesaj attım, ona da bakmadı. Muhtemelen uyuyakalmıştır. Kıyamam, hava çünkü bayağı kötü bugün. Sisli de gördüğünüz gibi. Alayım geleyim. Yağmur da döküştürüyor. Araba. Şu an ben görünmüyorum. Onun için şöyle size dışarıyı göstereyim. Annem e, Çağrı'nın oradaymış. Yani marketin oradaymış. Gelmek üzereyim dedi. Ben de seni arayacaktım diyor. Ben de o zaman aşağıda arabada seni bekleyeyim dedim. Çok yakın çünkü mesafesi. iki dakikalık yol. Yani araba o iki dakikada <laughs> çalışmaz sanmıyorum. <laughs> Soğuktan dolayı. Neyse ben şimdi bir eşimi arayayım. Eğer hazırlanıp aşağı inerse annem yukarı çıksın, eşim aşağı insin, onu da iş yerine bırakayım. Öyle en iyisi olacak. Bir bakalım. Boğazım gerçekten o kadar kötü ki ya. Çok nefes alamıyorum, uyuyamıyorum. Neyse inşallah doktor kötü bir şey demez de. Ya çünkü sinüzit, yani sinüzlerin alınması gereken bir durum muhtemelen. Çünkü burun kanamasına kadar gittiğine göre yüksek, yüksek enfeksiyon geçiriyorum. Ve şu an konuşurken bile boğazım o kadar çok acıyor ki. Yani bugün sekizinci gün mü? Cumartesi, e, pazar desek Aynen sekiz dokuzuncu gün falan ama ona rağmen geçmedi. Yani bilmiyorum. Çocuklar da hasta, yine öksürüyorlar. Antibiyotik bitti. Kullandık. üç şişe ilaç attım yani çöpe. <laughs> Bitti yani. Boş şişeleri attım. Ona rağmen hiçbir iyileşme göstermediler. Onları da tekrardan götüreceğim. Ama önce benim gerçekten acil olarak toparlanmam gerekiyor. Şimdi ben hastaneye geldim. Çantamı falan alayım. Şöyle. Arabayı da valla normal park, hani dikey girdiğimiz parka düz koymak zorunda kaldım. Sabah çünkü araba çalışmayınca eşimle birlikte zaten şey yaptık. Eşimi de uyandırdım. Onunla birlikte çıktık. Bakalım. Arabayı bir kilitleyeyim. Bu arabayı yapmışlar ama e, soğuktan muhtemelen çalışmadı. Eşim de çalıştıramadı. Zaten benim de dalga geçiyor. Diyor ki ben biliyormuşum çalışıyormuş diyor. Hmm, hangi taraf yakın acaba? Bu hastanenin de bu girişleri biraz tuhaf. Neyse şuradan. Oo, ayakkabım berbat. Silmedim. Neyse. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Valla herkeste bir hastalık var. Herkeste bir salgın var duyduğuma göre. Hiç iyi değiliz. İnşallah iyi oluruz. Çocuklarımız hasta olmasın da. Gerçekten. Gerçi biz de hasta olmayalım. Çocuklara sonuçta bakan biziz. Yani her türlü sıkıntı. <laughs> Kimse hasta olmasın. Ya kar yağmadı. Kar, kar yağsa bu havanın mikropları hani böyle temizlenecek, gidecek. Mikroplar ölecek ama maalesef kar yağmadığı için. Ama şu an nasıl bir soğuk var. Nasıl bir soğuk var. Yani doğuda olanlara Allah yardım etsin. Gerçi onlar alışkın oluyorlar ama yine de yok yani. Bunu <laughs> alışılacağı yok. Çok soğuk ya. Maraş'ın da, Kahramanmaraş'ın da şeyi var. Ee, böyle bir don olayı var. Hani böyle buz falan tutuyor ya, o olayı var. Önce çok olurdu biz çocukken. Ee, böyle bayağıdır falan olmuyordu ama bu sene ve geçen sene e, bayağı e, olmaya başladı. İşte bir de kar yağarsa Yedikuyulara yağmış. Ama gidemeyiz. Hepimiz hastayız yani. Yedikuyular çok güzel. Kayak merkezi zaten. Yani tam iyi olduk derken tekrardan hasta olabiliriz. Durun bakayım benim bu sinüslerim alınacak mı? Yoksa ilaç tedavisiyle hani durabilecek bir durum mu? Bir öğrenelim. Yani eğer gerekiyorsa alınsın yani, ben razıyım. Çünkü böyle sürekli eğer baş ağrısı, şu elmacık kemiğim dişime vurdu yani, enfeksiyon bildiğin diş ağrısı gibi hissediyorum. Ama farkındayım dişimin ağrımadığını.
Anlamadım. Neyse ben şimdi hastaneye gideceğim. Şey yapmayalım. Ee, ondan sonra görüşelim. Şimdi ben hastaneden çıktım. Hmm, şu an genzim çok acıyor. Ee, <laughs> ay elhamdülillah. Ah, çok kötüyüm. Şey, burnumun içinde yara varmış. Ee, onu yaktı. Sinüzitin ilerlemiş dedi. Eğer verdiğim ilaçlar geçmezse ona göre tekrardan gel dedi. Belki sinüzlerini alırız dedi. Ee, genzim kötü. Kullandığım antibiyotiğe aynı şekilde devam edeceğim. Ee, ayrıyeten iki üç tane üç tane daha ilaç yazdı. Biri burun spreyi, ee, bir tanesi göz merhemiymiş. Burnun içine süreceksin ya, yaktığım için de. Ee, ve bir diğeri de neydi bir diğeri de ee, antibiyotik. Bir de antibiyotik. Şu an o kadar çok acıyor ki burnumun içi yaktığından. Bana şey dedi doktor. <laughs> Ee, kımıldama dedi. Burnun içine dedi şey yapacağım. İlaç süreceğim dedi. Tamam dedim. Yani burnumun içine o parçayı <laughs> girdirince ben de film koptu zaten. Beynim uyuştu bildiğiniz. Çok ileriye kadar çünkü şey yaptı dedi. Bayağı kötü olmuş dedi. Çünkü son üç gündür burnum gerçekten kötü kanıyor. Ben acaba dedim sinüslerimden kaynaklı mı dedim. Hani bilmiyorum. Hayırlısı ya. İnşallah geçer, bir an önce toparlarım. Çünkü öyle bir şey ki uyuyamıyorum. Ve çocukları da gözüm görmüyor. Bir noktadan sonra o kadar çok canım acıyor ki. Uykusuzluk da çok kötü. Yani bugün uyumadığımın, doğru düzgün yani uyumadığımın, ara ara uyuyorsam da çok çabuk bölünüyor uykum. Sekizinci günü. O da bayağı beni yıprattı. Ki ben e, en çok uykusuzluğuma dayanamayan biriyim. En çok o da yani sinirlerim zıplıyor uykusuz kaldığım zamanlar. Öyle. Neyse şimdi ben arabanın yanına gideyim. İyi, benim arabanın arkasına kimse park etmemiş. Bir gideyim hemen. Ee, eczane sistemi şu an düşmüş gibi görünüyor. Eşime atayım, eğer alırsam alırım oradan. Eşimin tanıdığı bir eczacı var. Ee, yoksa da kendi akşam alsın artık. Çok acıyor burnum.
Şimdi ben eve geldim. Çocuklar da zaten uyanmışlar.
Dört.
Şöyle orada muz almıştım.
Ay.
Muzaffer Sıraç için. yirmi liralık aldım.
Biliyorsunuz arkadaşlar.
on beş liraydı kilosu.
Biliyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Anne bana asla.
Göster.
Yani ben bu.
Ama kavga etmeyin. Heh. Evet, ozma aldım ben oğluma yesin diye.
Haklı kişi.
Çok akıllı duruyor çünkü, değil mi? Evet. Ee, şöyle iki tane kek için kağıt aldım.
Yani size size.
Kek kalıbı için.
Bana size ya. Size kalmaz.
Şöyle bir tane Bebelak'ın e, sekiz yüz gram sanırım. Aynen. Bu da indirimdeydi. iki yüz liraya aldım. Yine de zam gelmiş indirimde olmasına rağmen. İki tane de ekmek aldım. Bir de Özçam'dan şöyle bir duvar saati aldım. Bu siyah koltuklarım buraya geçtiği zaman, yani şimdi takarım hatta, değil mi anne? Takarız. Aynen.
Anne. Takılmıyor.
Çivi yok da hallederim ben onu.
Anne bak ısırdı bu.
Hayır, onu geri takalım. Yemek yiyelim, kahvaltı yapalım ondan sonra.
Neden ısırmıyor?
Tamam. Ee, böyle bir saat aldım.
Bir dakika.
Zaten arıyordum sürekli böyle bir saat. Bu da bayağı iki yüz yirmi liraya aldım. Her yerde yedi yüz sekiz yüz.
İyi.
iki yüz yirmiye iyi buldum diye aldım. Öyle. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Daha sonra görüşürüz. Herkese dördüncü günden merhaba arkadaşlar. Vallahi o kadar hastaydım ki üç dördüncü gün bugün Perşembe, Pazartesi hastaneye gittim. Elime kesinlikle telefonu alamadım. Yani hiç çok halsizdim. Boğazım bir türlü iyileşmedi ki hala sesim de var. Yeni yeni böyle ilaçların etkisiyle kendimi toparladım. Ne oluyor? Gelemiyor diye kızıyor buraya. <laughs> Evet. Gel gel gel. Hadi çirkin ol. Ha. Hani abi? Hadi abiye. Hadi Muzaffer Sıraç. Neyse, e, ben bugün biraz kendimi iyi hissettim. E, yüklüğümü biraz toparladım. E, bazamın altını yerleştirdim falan derken şimdi onu size göstereyim.
Gelsene.
Şimdi yüklüğümün üst kısmında daha önce e, döşeklerim falan vardı, yorganlarım vardı. Onları şu yukarı kısma aldım. Şöyle buraya aldım. E, çünkü buraya bunları almak zorundaydım. E, burada hurçlarım var. Bu en altta cüdelem var. E, gelin böyle süslü püslü gelin yorganları gibi oluyor ya, süs olarak seriyorsunuz yatak örtüsü olarak üzerine. Ondan var takımı kullanmıyorum ama. E, şu kısımda böyle çeyizlik şöyle takımlarım var. Seccadem falan var. E, burada e, Havlularım var. Üst kısımda da liflerim ve böyle daha mutfak işi olan ürünlerim var. Öyle. Burada kırlent ve e, minderlerim var. Bu kısımda da komple yastık falan var. Yazlık yorganlarım var. O şekilde. Şu alt kısmında şurası bavul. Onun üzerine küçük bebek yastığı var. Şu eşimle <laughs> yorganları ayrı ayrı kullanıyoruz. Ben günlük buradan çıkartması kolay olsun diye buraya bıraktım. Zaten bu da şu an anne yanı beşiği olduğu için bunu mecburen buraya bırakmak zorunda kaldım. Öyle burayı bu şekilde kullanıyorum. Şimdi şu üst kısmı göstereyim. <laughs> Şuraya şöyle kendi yorganlarımdan, e, kendi döşeklerimi koydum. İki tane büyük döşeğim vardı. Bunları bu şekilde yerleştirdim. Şöyle kapatalım. Şu kısımda hala, şu üst kısımda kullanmadığım böyle takımlar falan var. İşte çatal, tabak, bardak, o tarz şeyler. Fazla tepsilerim. Zaten buradayı biliyorsunuz şöyle. Difrizim bu halılık bölümümde. Bu köşe. Şimdi gelelim diğer tarafa. Buraya da yorganlarımı koydum. Şöyle bir göstereyim. Şöyle yorganlarım falan var zaten burada da. Diğer tarafı açamayacağım. Küçük döşeğim var. Burada çift kişilik yorganım, en üstünde de hazır yorganım var. Bazamın altını da düzenledim. Şöyle burada zaten e, kışlık kıyafetlerimiz var. Şu sadece ortadakinde çocukların küçülen kıyafetleri var. Hayır anneciğim, onları oynamıyoruz. Aferin sana. Buraya da halılık bölümümü difrizimle doldurduğum için e, halılarımı koydum. Zaten üç tane halım var. Muhtemelen şunu da kullanmayacağım. E, onu da vereceğim. E, iki tane falan halım kalacak. Öyle çok bir halım yok. Zaten genelde kullanıyorum halılarımı. Öyle e, şu alt kısmında e, pilates topum var. Halı örtüm var. Hamamımız var. Burada tek kişilik bir halı seccadem var. Ee, bu alt kısımları zaten dediğim gibi kıyafet şu dört uç. Bu şu kısımda bir tane ne diyorlar? Perdem var, tül. Ee, şimdi içerisinde de çocukların fazla eşyaları var. Zaten otokoltuğu da bunun içinde. Bizim şu anki bizim şu anki arabada şey yok. Arka tarafta otokoltuğunu bağlayabileceğim bir emniyet kemeri yok maalesef. Ee, ben de onun için inşallah arabayı değiştirirsek otokoltuğunu Ancuras için e, kullanmaya başlayacağım. E, zaten evin geri kalanları, kalan yeri şu an berbat durumda. Evi kesinlikle elleyemiyorum. Öyle. E, şimdi eşim gelecekmiş.
Ee, annem geldi bu arada Ankara'dan. Yani sağ salim çok şükür geldiler. Ee, geldiler bir kere geldiler bana bu ben hastayım falan diye de. Efendim anneciğim, aşkım benim, aşkım. Ah. Al bakalım, al hadi biraz. Öyle. Oğlum da daha yeni dün tıraş oldu. Babası tıraş etti değil mi oğlum?
Hı hı.
Saçlarını kesti.
Hı hı.
Düzdür dedi görsün teyzeler. Hı. Birkaç günde kendini toparlar, geri makas izi falan da kalmaz.
Biliyorsun arkadaşlar beni baba beni parlattı.
Hı. Banyo yaptırdı, evet. Tıraş, tıraş etti. Banyo yaptırdı.
Evet, sonra beni sonra beni kesti.
Evet.
Burada kesti. Sonra beni bu yası kesti.
Evet. Evet.
Sonra güzelleştim.
Evet. Saçları düzleyecek oğlumun geri, değil mi?
Düştüydük babam benim saçımı.
<laughs> Evet. Öyle. Vallahi bilmiyorum, hastalık zor ya. Çocuklarla da zor. Siz hasta olursanız da zor ki evde dördümüz de hastaydık. Annem Ankara'da duramadı kadıncağız. Ee, biz hasta olduğumuzu duyunca abimler evde hasta. Ee, biz evde hastayız. Hastaneye falan gittiğimizi de duyunca duramadı. Bir an önce geldi apar topar. Yani izin versem her gün gelecek. Allah razı olsun ama kendinin de dinlenmeye ihtiyacı var. Rahatsız zaten. Neyse artık videomu ben burada kapatayım. Çünkü konuştukça hala nefes nefese kalıyorum. Ee, hala iyileşme aşamasındayım ama çok şükür bin şükür bu halimize. İlaçlar etki etmeye başladı. Burun kanamam e, durdu ama burnum bayağı şu diplere kadar yara hala. E, ilaç kullanıyorum düzenli. İnşallah onu da atlatırsak hayırlısıyla. Ee, eğer geçmezseydi tekrardan gidecektim. Sinüslerim alınacaktı. Doktorla da o şekilde konuşmuştuk. Şu an e, dedi ilacı bir deneyelim. Eğer dedi tekrarlarsa, hani bir ayın içinde tekrar ikinci bir atak geçirirsen veya e, geçmezse, ilaç etki etmezse gel dedi alalım. Tamam dedim. Öyle. E, zaten yüksek enfeksiyonlar kaynaklı yara oluşmuş. Yoksa öyle bir yaranın oluşması, yani yara oluşacak bir durum yoktu zaten de neyse artık hayırlısı olsun. Rabbim bundan e, ötesini vermesin. Ben de hep burada artık kapatayım. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Evet. Evet, söyle, güzel söyle. Tane tane.
Bye bye.
Evet, teşekkür ederiz değil mi?
Hı hı.
Annemin kanalına abone olun da bakalım.
Anne
Videolarımızı izleyin teyzeler de.
Dese, dese, işte tamam mı?
Evet.
Ailesinden.
Annemin aynısından izleyin, tamam mı teyzeleri? <laughs> Neyse artık siz de sıktıysam buraya kadar hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.